Fatih Hocam merhaba. Ee, Efes Ultra'yı hafta sonu koştunuz. Hemen sıcağı sıcağına e, Efes'le ilgili, yarışla ilgili görüşlerinizi alalım.
Bu yıl ilk defa takımca katıldığımız bir yarıştı ve daha çok e, ultramaratonlara gönderdiğimiz, hazırladığımız sporculara destek olmak amaçlı bir süredir girmediğimiz araziye biz de girdik. E, çok da hoşumuza gitti. Bu yıl altıncı defa yapılan bir yarış ve başarıyla sürdürülen bir yarış. Her yıl katılımcı sayısı gitgide artan, geçen yıl iki bin dört yüz iken bu yıl üç bini bulmuş bir katılımcı profili olan, e, zengin birçok ülkeden katılımcısı olan, e, birçok e, mesafe seçeneği de sunan bir yarış. Arazi ultralarında e, farklı mesafelerin sunuluyor oluşu hoş bir şey. Çünkü henüz e, arazide koşma cesareti olmayan, ultra koşma e, becerisi ya da kondisyonu olmayan sporculara da bir nevi tanıtım imkanı sunmuş oluyorsunuz ve başarıyla yapılan bir organizasyonda da o kişiler gelecek yıl daha çok hazırlanarak daha uzun mesafeleri deneme fırsatı buluyorlar. Bu yarışın da Efes Ultra'nın da altı, on iki, yirmi yedi, kırk iki, altmış bir ve yüz yirmi kilometre seçenekleri vardı. Bizde de yüz yirmi kilometre haricinde her branşta birer sporcumuz vardı, en az birer. Her katılan sporcum ayrı ayrı güzel, keyifli, sağlıklı yarışlar çıkardılar. Kürsüye çıkanlarımız da oldu ve sıralama da çok güzel yerlerde bitirenler de oldu. Şimdi Efes Ultramaratonu Selçuk'ta yapılıyor. Evet, Selçuk küçük bir ilçe ve orada her ne kadar turizmle özdeşleştirilen bir yerde olsa konaklama imkanı, yemek imkanı daha küçük ölçekli yerlere uygun şekilde. Önceden deneyimlemiş olanlar tabii ki memnun kaldıkları yerde kalacaklar. Restoran olarak, konaklama yeri olarak. Yarışa yakınlık olduğu için bu açıdan avantajlı. Yani nerede kalacak olursanız olun, Kuşadası'ndan bile yirmi dakikada sabah erken gelebiliyorsunuz. Bu açıdan avantajlı bir yarış ortamı sunuyor. Yarışın tarihi çok güzel. Start saati harika. Erken başlayanlar, yani yedide başlayanlar, altmış bir ve yüz yirmi koşanlar, kırk iki koşanlar sabah yedide başladılar.
kırk iki.
sıfır dereceydi hava. O kadar karanlıkta ve serin havada başlamak insanı böyle bir uyandırıyor. Gitgide de güneş yukarı çıktıkça da değişik hava, iklim koşullarına da maruz bırakıyor sporcuları. Ve onların hepsine de alışkın olmak gerekiyor. Sırtınızda taşıdığınız çantanızda zorunlu malzemelerinizle kendi başına yeterliliği gösteriyorsunuz vücudunuza ve zihninize. Yarış esnasında sporcularımdan mesela biri E, yirmi yedi K koşan sporcum Kayhan yarış parkuru üzerinde birinin düşüp de e, yaralandığının haberini bana paylaştı. Ben de hemen organizatör arkadaşım Ali Cem'e e, ve arkadaşı Oytun'a onlara paylaştım. Hemen hızlı bir şekilde e, ilgilendiler, e, sorunu giderdiler. Neyse ki çok ciddi bir durum yokmuş. Bu gibi durumlar yaşanıyor ultralarda, arazi yarışlarında ve sadece kendinize yeterlilik değil, aynı zamanda parkur üzerinde karşılaştığınız e, zorluk yaşayan kişilere de desteği de gerektiriyor. Bunu sen de yaşadın Pınar, sen de anlatabilirsin kısaca.
Evet, e, ondan öncesinde organizasyon gerçekten çok etkili. E, hemen çözüm üreten şekildeydi. Teşekkür ediyoruz. Gönüllü herkes çok iyiydi, değil mi?
Evet.
E, evet. E, peki bu bahsettiğin e, bağcıkla ilgili bir şey yaşamıştım ben. İstersen onu benim videomda paylaşalım ama şunu sormak istiyorum. E, çıkışta on iki K koştum ben. on iki, altı takımlar, altı yüz metre hepsi bir arada çıktık. Bu konuda antrenör olarak bir e, farklı bir yorumun var mı?
Hı hı.
Biz sporcular bazen o heyecanla e, kendimize yenik düşüp e, gereğinden negatif ya da pozitif yorumlara girebiliyoruz. Elbette antrenör olarak bir koşucusun ama senin yorumun e, daha ehil olacak. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Katılım arttıkça bir merkezde düzenlenen bir yarışın startı ister istemez kalabalık oluyor. O bütün e, sokağı kapatsa da e, organizasyon yine de arka arkaya dizilmiş e, yüzlerce, binlerce sporcu aynı startı alabiliyorlar. Aynı mesafeye kayıt olmuşlarsa yapılacak çok bir şey yok. Belki dalga şeklinde yurt dışındaki örnekleri gibi, maratonlardaki gibi ama iki farklı, üç farklı kategoriyi aynı anda çıkarttığınız takdirde katılım da çok fazlaysa, binleri buluyorsa, iki binleri buluyorsa o vakit aralarında en azından bir on beş dakika, yirmi dakika yapılabiliyorsa yarım saat farklı şekilde çıkartmak çok daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Çünkü parkur çok teknik olmasa da kısa mesafelerde yine de bozuk zemini kapsadığı için daha hızlı koşucular parkurun tamamını yürüyerek geçen ve el ele yan yana bütün rotayı başından sonuna kapsayan diğer daha amatör yürüyüşçülerin arasında slalom yaparak, stres yaşayarak, yer yer ayağını burkup bükerek veya bir sakatlanma ihtimali yaşayarak yarışını sürdürmek istemezler.
E, o açıdan e, nacizane önerim altı ve on iki K'nın startını birbirinden ayırmak olacaktır.
Evet.
Aynı gün yapılabilir ama arada yarım saat fark çok daha sağlıklı bir sonuç verecektir.
Peki takım biz, e, on iki K tabii ki ultra mesafesi için altı ve on iki, e, biraz önce söylediğin gibi tam olarak, e, alışma, hazırlık.
Hazırlık.
Evet, yani parkur, e, küçücük bir alan, arazi diye tabir edilebilir. Bizlere anca o uygundu. E, fakat takımlarla birlikte çıkıyor olmak, e, sporcu olarak beni çok zorladı. Bu benim amatörlüğümden de olabilir. Ancak takımı ayrı çıkartmak, e, bir öneri olarak gelebilir mi bilmiyorum. Çünkü el ele kol kola o birliktelik çok güzeldi.
Hı hı.
Fakat çok ciddi zaman kaybettik. E, fakat zaten hani on iki ne koşuyoruz ki deyip ben biraz lay lay koştum. Ama buna rağmen şimdi düşünüyorum, ayrı olsalar onların o birlikteliğini bölmek istemiyorsun. Çok güzel fotoğraflar çekiyorlar, bir aradalar. Fakat sen aradan geçerken, hele benim gibi arazide amatörsen, e, çok doğru zamanda koşamadım diye düşünüyorum. Yani bunun etkisi var mıdır yoksa bu tecrübesizlikle ilgili midir?
Aslında takım klasmanında birlikte bütün katılımcılar beraber koşacak diye bir kural zaten yok. O, o takımın kendi tercihi olmuş ve orada biraz fazla e, diretmişler. Yani parkuru kapatacağız, e, biz takımız, e, bu yüzden el ele geçmeliyiz, sağdan sola bütün şeridi kapatacak şekilde.
Evet, evet.
O biraz bencilce ve amatörce olmuş. Ee, onlar da zamanla sporu ve sportmenliği birazcık daha keşfedeceklerdir inanıyorum. Ama onun dışında e, takım klasmanında zaten herkes kendi hızında ilerler ve süreleri toplanıp e, diğer takım üyelerinin toplam süreleriyle kıyaslanır. Bu şekilde sonuç sıralaması yapılır.
Evet, peki, e, çip okuma sistem çok değişikti. E, şeyden geçtikten sonra bile, halıda bitirdikten sonra da ayrıca da bir çip okuması vardı. Bunu İzmir'de biz birkaç yarışta da gördük. E, hatta takımın içinde de başka takımlarda da arkadaşlarımız da, e, o okumayla, e, gerçek zaman, e, bitiriş zamanı, bunların arasında ciddi farklar, bir, bir buçuk dakikalık farklar vardı. O da kürsüde farklılıklar yarattı. E, buna nasıl yorum getireceksin?
Bitiş halısından sonra tekrar bir çip okunması e, sağlamasını yapmak amacıyla olduğunu düşünüyorum. Yine de orada beraber finish yapan iki sporcu veya aynı anda finish yapan birbirinden farklı aynı kategoride olmayan bile sporcuların yığılması sonucu e, orada bir hataya açıklık e, söz konusu olabilir. Yani oradaki gönüllü arkadaşlar çipi okurken E, ellerindeki makinayla e, sıralama hatası gerçekleştirebilirler. E, sağlama yapayım derken daha yanlış bir sonuca da götürebilir. E, onun gerekliliğini bilmiyorum. E, neden yapıldı sağlaması veya o aletle ölçümü. Ama bizim alıştığımız şekilde yol yarışlarından iki halı arasındaki mesafe esas alınır. Bu şekilde çalışan çip firmalarıyla çalıştığımız takdirde böyle e, soru işaretleri oluşmayacaktır.
Evet.
Ve organizasyonun e, yarış öncesindeki sunduğu birbirinden farklı firmaların indirimleriyle e, jest yaptığı bir e, kit dağıtım alanı vardı. Çim ortamda, doğa içerisinde. Çok güzeldi. E, biz de faydalandık. Biz de indirimli alışverişlerimizi yaptık. E, sunulan şeyler, forma üzerimde gördüğünüz gibi çok güzel, tiril tiril, böyle incecik, tam istediğimiz gibi. Yani bir uzun mesafe koşucusu zaten nabzı yüksek attığı için, hele bile sıcak iklimde yaşıyorsa böyle yıl boyu severek giyeceği bir şeyi giymek istiyor. Yumuşak bir malzemeden imal. O sayede e, tasarımı da güzel. Ben buradayım diyor. Yarışın reklamını biz doğal olarak yapıyoruz. Yıl boyu bu tişörtleri giyerek yapacağız zaten. Efes'i bu açıdan da çok sevdim. Bandanası, boyunluğu e, senin üstünde var. Ben şu anda giymedim hava sıcak olduğu için ama o da çok hoşuma gitti. Ee, yarışta da sunulanlar güzeldi. Uzun mesafe koşan sporcularımdan öğrendiğim kadarıyla. Ee, her açıdan başarıyla e, gerçekleştirilmiş bir organizasyon. Bundan sonraki yıllarda da o çıtayı yükselterek devam edeceklerine inanıyorum. Parkurda da biz on iki koştuk ama yirmi yedi, kırk iki, altmış bir koşan sporcularım da her biri parkurdan da, da e, memnun kaldıklarını, organizasyondan da memnun kaldıklarını söylediler. Bu da bizi mutlu etti. Kaliteli yarışları seçiyoruz. Daha seçici davranıyoruz gitgide yarışlara katılım konusunda. Böyle sürekli kürsü avcılığı yapmıyoruz. <laughs> E, pace mafyalığına da soyunmuyoruz. E, artık o dönemler başka amatörlerin işi olsun. Biz bu seçiciliğimizle güzel yarışları kovalayacağız. Seçerek gideceğiz. Orada sportmenliği yayacağız.
Teşekkürler.